Beyaz tahta, siyah kalem, kel ve sportif inat ben. Her şeye rağmen vasat sen. 4-2-3-1 pek taktiksel. Tarz Guardiola matik iksir. Baskılı başla gegenpress. Çift al gitsin lan hepsine. Yolumu buldum bir anda. Ağlatan tarzım firarda. Kırmızı 20 ile piyasa. Vaci takıntılı bir hasta. Bilmem güzelim ben metropol. Yaşantım taşradan bozma. Yok bir yol. Ben köylüyüm. Sınav birincisi çoban ben. Hiç memnun değilim şahsen. Ev, okul, okul, ev. Etmiyor tatmin pek ya. Beyaz tahta, siyah kalem, kel ve sportif inat ben. Her şeye rağmen vasat sen. 4-2-3-1 pek taktiksel. Tarz Guardiola matik iksir. Baskılı başla gegenpress. Çift al gitsin lan hepsine. Annem inanmıyor. Bir derdim var manita pek çakmıyor. Doladım Pepe ağzıma alayı gülüyor. Takmıyorum. 4-4-2 baklava aç ağzını. Bakma lan altı pasta şaşma lan. İşler değişti vazgeçerken. Şimdi giymeyeceğim Nike'den. Yakıştı benim kıça Louis Vuitton. Şefim bana dana carpaccio. İki porsiyon. Her gece kategori seçmeyeceğim. Fırlıyor yanımdaki artık katalogdan. Pep hak ediyor bunu. Viski soda. Çık kayıttan. Defol lan.